Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Hollanda engeli sonunda kalktı. Artık Türkiye'ye muhtaçlar. Değerli izleyenler, Türkiye jeotermal sera ısıtmasında artık dünya lideri konumunda. Doktor Mücahit Kıvrak jeotermali dünyada kullanan ilk 5 ülke arasında izledi. Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük jeotermal serasının sahibi Arzu Şentürk Salıksa, Avrupa'nın önceden şöyle bir problemi vardı. Sizden ürün alırdı ama kota koyardı. Neden? Çünkü Hollanda üreticisinin ürünü çıkıyor, onu korumak adına ton başına bir fiyat uyguluyor. Vergi diyor buna ve size diyor ki bana ürün gönderme. O yüzden biz hep Rusya'ya gönderirdik ama artık Hollanda'nın maalesef çok büyük enerji, işçi ve hastalık problemi var. Bize muhtaç. 2 yıldır Hollanda bizden ürünü kesmiyor. Hiçbir Avrupa ülkesi kesmiyor çünkü ürünleri yok. O yüzden artık bizim için yeni pazar Avrupa ifadelerini kullandı. Balıkesir Üniversitesi Edremit Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Doktor Mücahit Kıvrak, fosil yakıt kullanmadan ısıtılan ve enerji maliyetlerini düşüren jeotermal seraların hızla yaygınlaştığını belirterek, 2002'den bu yana Türkiye'de jeotermal seracılığın %400 büyüme gösterdiğini söyledi. Elektrik üretimi, termal turizm, konut ısıtması, yaş meyve sebze kurutma ve tatlı su balıkçılığının yanında seralarda da kullanılabilen jeotermal kaynaklar enerji ihtiyacının karşılanmasına ve ekonomik büyümeye katkıda bulunuyor. Türkiye'nin iklim şartları Akdeniz ve Ege bölgesinin kıyı kesimi dışında ekonomik anlamda seracılık yapmayı zorlaştırırken, jeotermal enerji sayesinde iklim özellikleri kısmen kontrol altına alınarak seracılık, kıyıdan uzak iç kesimlerde de yapılabiliyor. Jeotermal enerjinin tarımsal üretim alanlarında kullanılması, bitkinin ihtiyaç duyduğu sıcaklığı sağlamasının yanı sıra aşırı sıcak dönemler hariç kesintiye uğramadan yılın her döneminde üretim yapabilmesine olanak sağlıyor. Türkiye Jeotermal Derneği verilerine göre 2022 yılı itibarıyla Türkiye jeotermal sera ısıtmasında dünya lideri konumunda. Dünyada toplam yaklaşık 15.000 dönüm jeotermal seranın 5293 dönümü Türkiye'de bulunuyor. Türkiye'nin jeotermal seracılıkta geldiği noktayı Anadolu Ajansı muhabirine değerlendiren Balıkesir Üniversitesi Edremit Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Doktor Mücahit Kıvrak, jeotermal seracılığın ısıtma maliyetlerini aşağı çeken bir sistem olduğunu vurguladı. Fosil yakıtlardan arındırılmış, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretim yapan seraların gıda güvenliği açısından öneminin her geçen gün artacağını dile getiren Kıvrak, Türkiye'nin jeotermal enerji konusunda öncü ülkelerden biri olduğunu ifade ederek, jeotermali dünyada kullanan ilk 5 ülke arasındayız. Bunu hem enerji hem de seracılık anlamında kullanıyoruz dedi. Jeotermal seracılığın dünyada ve Türkiye'de hızla yaygınlaştığına dikkati çeken Kıvrak, 2002'den bu yana Türkiye'de jeotermal seracılığın %400 büyüme gösterdiğini vurguladı. Eğer siz ülkenizde tarım alanlarını kaybetmeye başladıysanız mutlak suretle marjinal alanlarda yani tarım dışı alanlarda seracılığı ve jeotermal seracılığı teşvik etmek zorundasınız. Jeotermal seracılığın en önemli avantajı ısıtma. Bir de sabit düzenli ısı veriyorsunuz. Sürekli sabit ısı verdiğinizde bitkiler verimlerini %60'a kadar artırabiliyor. Fosil yakıt veya odun kullandığınız sistemin soğuması veya ısınması, dinlenmesi, külünü alması gibi durumlarda sistem soğuyor ve tekrar ısınıyor. O ilk etapta yukarıya ısı çıkıyor. Tekrar normale dönüyor, ondan sonra aşağıya düşüyor ama jeotermal seralarda sabit sıcaklık olduğu için verim temel kural.
İzmir'in Bergama ilçesinde bulunan ve tek yerleşkede kurulu dünyanın en büyük ikinci, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük jeotermal serasına sahip Agrobay Seracılık Yönetim Kurulu üyesi Arzu Şentürk Salık, jeotermal kullandığınızda kömüre kıyasla ısıtma giderlerini yaklaşık %80 azaltıyorsunuz. Çok ciddi bir rakam, çok değerli bir kaynak değerlendirmesini yaptı. Sera işletmelerinde yaklaşık 1000 kişinin çalıştığını ve çalışanların %90'ının kadın olduğunu belirten Salık, yetiştirdikleri ürünlerin Avrupa pazarında yer aldığını aktardı. Salık şunları kaydetti. Biz şu an tamamen Avrupa ile çalışıyoruz. Avrupa'nın önceden şöyle bir problemi vardı. Sizden ürün alırdı ama kota koyardı. Neden? Çünkü Hollanda üreticisinin ürünü çıkıyor, onu korumak adına ton başına bir fiyat uyguluyor, vergi diyor buna ve size diyor ki bana ürün gönderme. O yüzden biz hep Rusya'ya gönderirdik ama artık Hollanda'nın maalesef çok büyük enerji, işçi ve hastalık problemi var. Bize muhtaç. 2 yıldır Hollanda bizden ürünü kesmiyor. Hiçbir Avrupa ülkesi kesmiyor. Çünkü ürünleri yok. O yüzden artık bizim için yeni pazar Avrupa. Jeotermal seralarının bulunduğu arazinin tarıma elverişsiz, atıl bir arazi olduğunu ve topraksız tarımla araziyi işlevsel hale getirdiklerini anlatan Salık, burada 600 dönüm kapalı alanda yaklaşık 15.000 ton domates üreterek ülkeye kazandırıyoruz. Yani atıl bir yeri çok işle katma değerli bir hale getiriyoruz ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.